Evet, herkese merhabalar. Bugün Tencent'in Tencent açılan davayı konuşacağız. Sony tarafından bir dava açıldı bugün ten, bu, bu geçtiğimiz hafta Tencent'e ve gerçekten ilginç bir dava. Ee, eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Şimdi öncelikle Sony neden dava açtı? Sony şundan dolayı dava açtı arkadaşlar. Gerçekten Tencent altında Horizon Zero Dawn'a aşırı fazla benzeyen bir oyun var ve bu oyunun adı da Light of Motiram. Çok kötü bir isim bu arada. Umarım değiştirirler ileride. Tabii yaşay- yaşayabilirlerse. Ve ee, Sony de diyor ki kardeşim biz bu I P'yi Horizon Zero Dawn olarak kullandık. Bu konsepti diyor. I P değil pardon, I P çünkü isimdir. İsmi farklı. Konsept benziyor. Konsept de nasıl bir konsept? Ee, kızıl saçlı bir ana karakterimiz var. Kadın bir ana karakterimiz var. Dünyasında robotlu hayvanların olduğu bir açık dünyada aksiyon, macera, rol yapma oyunu. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Playstation, Sony, bu fikir yani sadece sana ait değil arkadaşım. Yani hiç kimse mi e, şeyi düşünemiyor? Abicim robotlar, hay- şey hayvanlar e, çok böyle eski çağlarda geçiyor gibi olsun. Ama hayvanlar robot olsun ve bir tane de kız koyalım ve kızıl saçlı olsun. Yani bunu cidden siz telifini mi aldınız? Yoksa harbiden yani geri zekalı mısınız? Ben sadece bunu sormak istiyorum. Yani e, beni bilenler bilir zaten kaç ay, yani neredeyse üçüncü ayımız olacak. Bayağıdır işte Sony'yi salladığımı bilirsiniz, şey yaptığımı bilirsiniz. Sony'nin aldığı kararları sevmiyorum. Ee, ve gerçekten bu nesilde en kötü nesillerinden birisi olduğunu düşünüyorum ve kullanıcılarına değer vermediklerini düşünüyorum Sony tarafında PlayStation'ı. Ama bu kadar da salak değilsinizdir be. Yani bu kadar da kötü niyetli olmamanız gerekiyor be abicim. Yani gerçekten yani şöyle bir durum var. Bu davada çıkacak olan e, karar emsal olarak kabul edilir ve diğer bütün benzer oyunlar için kullanılabilir bu. Çünkü mesela yani şöyle diyeyim, Battlefield altı geliyor. Abicim Call of Duty Black Ops altı da o zaman direkt olarak şey yapabilir. Battlefield'a dava açabilir. Activision E A'ye dava açabilir. E A Activision'a dava açabilir artık. İlk önce kimse ki büyük ihtimalle Medal of Honor'lara falan gidiyor onun ucu. Ee, ama gerçekten yani <coughs> pardon, birazcık boğazım kuruyor arkada havalandırma çalıştığı için.
Ama gerçekten yani bu kadar da salakça bir sebepten mesela Pal yani, e, şeyin nedir onun adı? Nintendo'nun Palworld'da açtığı dava daha mantıklı. Çünkü en azından orada bir mekaniksel bir telif var, tamam mı? Her ne kadar sonradan almış olsalar bile. Tasarımsal bir benzetmeden dolayı şey yemedi Palworld. Dava yemedi. Mekaniksel bir teliften dolayı dava yedi. Ama siz gidip de abicim bizim konseptimiz benziyor demeniz ya çok saçma. O zaman Wolfenstein mi abicim İkinci Dünya Savaşı konseptinin oyunlardaki temsilcisi? Bütün herkes açsın davayı Wolfenstein o zaman. Bütün İkinci Dünya Savaşı oyunlarını açsın. Yani bu böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Ya da ne bileyim ya araba yarışı oyunları. <laughs> Yani o zaman Gran Turismo herkese dava açsın. Anlatabiliyor muyum? Ya da arcade arış, araba yarışı oyunları, Need for Speed, E A herkese dava açsın. Yani bu gerçekten olabilecek bir şey değil. Bu gerçekten çok salakça, saçma salak bir şey. Bu konu üstünde birazcık nasıl denir konuşmak istemiyordum ama gerçekten son dönemde o kadar salakça fikirler gördüm ki bu konuda. Yani biraz ee, bokunun çıktığını söyleyebilirim. Öncelikle yani bir de özellikle Horizon Zero Dawn, e, Zero Dawn ve Forbidden West sonrasında e, PlayStation'da bir e, yönetim değişikliği falan da oldu. İşte Hermen Hulst geldi. Hermen Hulst daha öncesinde Horizon Zero Dawn ve Forbidden West'i yapan stüdyonun başındaydı. O sonrasında PlayStation stüdyonun başına geçti ve olanlar oldu. İşte Jim Ryan'ın e, padavanı diyorum ben e, Hermen Hulst'a. Çünkü Jim Ryan neyse Hermen Hulst da aynısı benim gözümde. İkisi de çok iğrenç e, kararlar alan, çok kötü, yani şirket adına iyi, kullanıcı adına, adına kötü kararlar alan e, iki tane kişi. Ve yani şöyle bir durum var. Adam e, Horizon markasını, Horizon Zero Dawn ve Forbidden West markasını o kadar önemli bir yere konumlandırıyor ki. Yani şöyle bir durum var. Geçtiğimiz günlerde işte Sony'den yine şeyler çıkmıştı. Nedir onun adı? E, satış sayıları falan çıkmıştı. O Horizon markası, Horizon Forbidden West ve devamındaki V R oyunlar dahil olmak üzere bütün oyunlar otuz sekiz milyon satmış. Ve yani şunu söyleyeyim. Yani PlayStation'ın içinde satan en fazla, yani en fazla satan I P Horizon I P'si ve otuz sekiz milyon satmış. otuz sekiz milyon satmasındaki şundan dolayı kaynaklı. PlayStation dörtte ilk çıktığında, Horizon Zero Dawn ilk çıktığında PlayStation dördün yanında veriliyordu ve PlayStation dört eğer Pro'yu falan aldıysanız otomatik olarak Horizon Zero Dawn'da alıyordunuz. Bundan dolayı zaten verilmişti. Bir de PlayStation beşin yanında da ver-, verildi Forbidden West. Ee, ondan sonra bir de remastered'ları da ekstradan saydılar sonrasında on dolara sattıkları için. Ondan dolayı aslında o kadar yüksek, e, bakılıyor. Yoksa o kadar yüksek, e, kişi adet başına otuz sekiz milyon kişi almıştır diye bir durum yok. Pek çok insan zaten otomatik olarak dolaylı yoldan aldı. Ondan dolayı şey yani. <clears throat> Ee, nedir onun adı? Bu Horizon I P'sini birazcık pushlamaya çalışıyor. E, nedir onun adı? E, Hermen Hulst. Çünkü hani nasıl işte Neil Druckmann Last of Us'ı pushlayıp yirmi yedi tane neredeyse <laughs> e, farklı iterasyonunu yaptığı için markaya, Horizon Zero Dawn'da da aynısını yapmaya çalışıyor Hermen Hulst. Hatta Netflix dizisi gelmesi planlanıyordu, iptal edildi Allah'tan. Yani gerçekten iğrenç bir şey olurdu artık Netflix dizisi de gelirse. Last of Us gibi artık içimiz dışımız Horizon olurdu. Yani gerçekten, e, Sony'nin başındaki insanların belli markaları pushlayıp belli markaların üstünde bu kadar odaklı bir şekilde çalışıyor olmaları bir yandan iyi bir yandan kötü. Çünkü bir, e, mesela Horizon Zero Dawn evreninde geçen bir M M O da gelecek arkadaşlar. Yani iptal ettiler mi? O, o iptal etmişlerdi sanırsam ama gelecekti yani. Onun da üstünde çalışıyorlardı. Bu nasıl denir? Monster Hunter gibi bir mantığı olacaktı. Ama yani gerçekten mi bu kadar fazla Horizon şey yapıyorsunuz siz arkadaşım, anlamadım ben. Yani gerçekten otuz sekiz milyon satmış olabilirsiniz. Tamam, çok büyük bir marka ama yeni markalara da ihtiyacımız var. Astrobot mesela bir milyon sattı. yetmiş beş milyon satan bir konsolun çıkan exclusive oyunu bir milyon, bir buçuk milyon nasıl satabilir ya? Ya bu nasıl bir olaydır? Ya da Spider-Man iki sadece yedi milyon mu? beş milyon mu? Öyle bir şey sattı. Yet-, yani yetmiş beş milyon satan bir şeyde yedi mil-, yedi milyon, yedi, beş milyon satması bir oyunun gerçekten büyük rezillik. Siz demek ki oyunlarınızı pazarlayamıyorsunuz. Bu yüzden de zaten şu anda PlayStation oyunları Xbox'a geliyor. E yani o zaman ne yapsın adamlar? X PlayStation'cılar oyun mu almıyor? Yo, alıyorlar. Benim, benim bildiğim alıyorlar. Çünkü hayvan gibi, e, Call of Duty alan var. FIFA alan var. F C alan var. E neden o zaman alınmıyor eks-, exclusive oyunlar? Çünkü ilgi çekici değil. İlgi çekici oyun yapmıyorsunuz. Yani gerçekten bu çok büyük bir sıkıntı ya. Gerçekten çok saçma bir ş-, şey yani. Yani siz ne düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz bu konu hakkında, lütfen yorumlara yazın. Gerçekten bu artık birazcık sinir bozmaya başladı. Ve bu se-, bu ay içerisinde zaten çıkacak olan, e, PlayStation'a çıkacak olan iki tane, e, Xbox oyunu var. Gears of War'la, e, Hellblade iki. Ve Xbox'a da çıkacak olan bir tane, e, PlayStation oyunu var diyelim. O da Helldivers iki. Bakalım yani çıktıkları zaman nasıl bir şey yapacaklar, nasıl bir, e, etki yapacaklar P S N'de ve Xbox Store'da. Onu göreceğiz. Ee, çok merak ediyorum bu konu hakkında ne düşündüğünüzü lütfen yorumlara yazın. Gerçekten PlayStation gelmiş geçmiş en saçma şekilde yönetilen dönemini geçiriyor olabilir. Ve umalım da gerçekten çok, e, Zarar etsinler de biraz artık kendilerine gelsinler. Çünkü PlayStation altıda çok daha beter günler bizi bekliyor demektir eğer zarar etmezlerse. Ki zarar etmiyorlar. Çok güzel paralarını kazanıyorlar. O yüzden PlayStation altıda iyice kötü durumlara girecekler. Hayırlısı. Gerçekten PlayStation fanboyu olmak istemezdim. PlayStation kullanıcısı hiç olmak istemezdim. Çünkü bir de şeye ayıyorsunuz PlayStation kullanıcısı olduğunuz zaman. Aa, bunlar bizi önemsemiyor <laughs> diye buna ayıp bir de üstüne şey yapıyorsunuz. Nedir onun adı? Ee, gerçekten PlayStation'dan üç bin, dört bin, yetmiş dolara, seksen dolara oyun alıyorsunuz. Gerçekten üzücü ya. Gerçekten. Ee, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.